9 ve 10. Elimde bir servet var şu anda. Bu 10 bileziğin ayrı da bir önemi var. Çünkü bu 10 bileziği birazdan Tuğba kazanırsa Gelinim Mutfakta tarihine geçecek. Çünkü bu bilezikleri hiç kimse 6 sezondur 4 hafta kimse üst üste kazanamadı. Son 3 haftada 30 bilezik kazandın. Bunu da alırsan 40 bilezik kazanmış olacaksın. Dahası altın listede çok ama çok yukarılara tırmanacaksın. Ve arkandan şunu diyecekler. Tuğba vardı 4 hafta üst üste 10 bilezik kazandı.
Adıysak kayınvalidesi haftanın 5 günün 4 günü bir verdi diyecekler.
Kazanamazsan Gönül Sultanım haklılık payı var. Çünkü 5 günün 4'ü 1 verdin. Yüzdün yüzdün kuyruğuna geldin Tuğba. Bu haftanın en yüksek puanını alıp 10 altın bileziği kazanan gelini açıklıyorum. 73 puanla en yakın rakibine sadece ve sadece
Aa.
2 puan fark atarak 10 altın bileziği kazanan gelini açıklıyorum. Özlem!
Çok şükür Allah'ım. Ay çok mutlu oldum. Sakin ol. Bacaklarım kesildi artık böyle. Aldık.
Ramiseciğim ne oldu? Ay ağlıyor bak bak.
Sakin, ağlama.
Ben seni yerim.
Ay, aldık.
Çok güzel bir gurur bu. Ay ben seni yerim.
Şükürler olsun Allah'ım.
Şimdi senin kaynanan sana
Düğün hediyesi takıyor.
düğün hediyesi takmış oluyor.
Evet.
Kınada takmamış, nişanda takmamış, düğünde takmamış. Ramise abla, he, çok heyecanlandın.
Evet.
Elim ayağım.
Yavaş yavaş tak şekerim, tadını çıkar. Bu de kına içinde.
Ay.
Sen de Tuğba'ya dur diyerek sen de tarihe geçtin.
Evet. Gerçekten birinin dur demesi gerekiyordu.
Ama emin ol kızım, bunların haricinde ben sana söz veriyorum.
Evet.
Yapamadığımı gene yapacağım.
Oo!
Yapamadığımı yapmak isteyip de yapamadığımı yapacağım.
Ellerim titriyor şu an.
Takı töreni.
Sonunda.
Gelinim
Böyle şey sindire sindire takıyor.
Sindire sindire.
Tebrik ederiz. Tebrik ederiz.
Teşekkür ederim.
Tebrikler. Teşekkür ederim.
Hayırlı olsun.
Çok sağ olun.
Tebrik ederiz kızım.
Çok sağ olun.
Ay.
Tuğba geçmiş olsun. Ama sana çok güzel baktı bilezik takarken.
Aa evet.
Yok, onu fark ettim. Teşekkür ederim buradan da.
Mutlu oldu.
Teşekkür ederim.
Yani benim gözümden yaş geldiğini o gerçekten hissettim.
Mutlu oldu, evet.
Hissettim. Teşekkür ederim.
Ben Tuğba'yı biraz tanıyorsam 5 hafta istese 5 hafta üst üste bilezik alır. Öyle bir kız. Vicdanlı bir kız ve çok mutlu olduğunu gördüm.
Evet. Mutlu oldum gerçekten.
Tuğba'da öyle bir hırs var ki burada 6 hafta çeyrek kazanamadığı günleri biliyorum.
Kazanmadım.
Sezonu ikinci bitirdin. Şampiyon yarısısın. Bak gerçekten seni tebrik ediyorum.
Darısı şampiyonluğu inşallah.
Evet, rahat rahat oturun şekerim.
Çok mutlu oldum ya.
73 puanla, 2 puanla şimdi ben size söyleyeyim kim bilezik kaçırdı.
Allah.
2 puan. Tuğba senin söylersem artık ne olursun bilmiyorum. 2 puanla kaçırmış olacaksın. Ve Gönülcüm sen ne yaparsın bilmiyorum.
Ben olduğumu düşünmüyorum. Çünkü Gönül annem hiç iyi bir performans sağlamadı.
Çok haklısın, sen değilsin. Yeşim 71 puanla ikincisin. Beyhancığım 1 değil 3 versen bugün kuraya kalıyordunuz. 4 versen bilezikleri alıyordunuz.
Ya.
Bak
Kaşıntıdan puan veremedi.
pamuk ipliğine bağlı. Bu haftanın toplam puan durumu şöyle. Özlem 73 puan, Yeşim 71 puan, Tuğba 65 puan, Gizem 39 puan.